آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله العظيم الكريم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه توبة عبد ظالم لنفسه لا يملك لنفسه موتا ولا حياة ولا نشورا واسأله التوبة والمغفرة والهداية لنا انه هو التواب الرحيم يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين ويا اكرم الاكرمين يا ربي şu mübarek ayda, şu mübarek günde, cuma gününde yine biz geldik ya Rabbi kulların aciz günaha batmış. Kulların geldik ya Rabbi huzuruna. Ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Bütün güzel isimlerin Esmaül Hüsna'nın hürmetine, Esma-i Erbain İdrisiye'de geçen güzel isimler hürmetine, İsmi Azam'da geçen güzel isimler hürmetine, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın esma Nebisi hürmetine, şu mübarek gün hürmetine, şu mübarek ay hürmetine, yaklaşmakta olan Ramazan hürmetine, Ya Rabbi bilerek ya da bilmeyerek yaptığımız günahlardan, isyanlardan bugün tövbe ediyoruz. Af diliyoruz ya Rabbi ne olur sen bizi affı mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bugün huzurundan affedilmiş, alacağını almış. Ya Rabbi ağlayan bir çocuk misali, ağladığı vakit istediğine kavuşan bir evlat gibi ya Rabbi, bir çocuk gibi bizlere de ya Rabbi alacağını almış. Senin huzurundan tertemiz, temiz, pak bir şekilde ayrılan kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi okunmuş alan Kur'an-ı hatimlerin... Okurmuş olan Yasin-i Şerif Ya Rabbi Fatiha Tebareke Ammeler vesair sureler salavat-ı şerifeler tesbihatlar zikirlerden Ya Rabbi okunmuş olanlardan es, eksikli ya da kusurlu yanlışlı olduysa ya Rabbi öncelikle meleklerine tamamlatıp ya Rabbi katında huzurunda dergahında öyle kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi okunmuş olan bu güzelliklerden sürelerden tesbihatlardan zikirlerden ya Rabbi hasıl olan sevabı evvelen bizzat hacı kainat başlarımızın tacı gönüllerimizin ilacı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz latif, şerif ruhu mübareklerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi.